Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalıçapkın yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Halisa her ne kadar da Kazım'ın ama özür dilemek istemesi de Kazım'dan sonunda özür dileyecek. Tabi bunlardan önce Hahtoç yeğen edilen kuaförler karşı susmayacak ve Halisa'ya haddini bildirecektir. Fakat Fatih için attığı adımı uygulamak için son aya birinden uzak durmasını isteyecektir. Halis Ağa o çok kadar çok sevmesine rağmen Hattı'nın hatırını bile düşünmeden Kazım'ı herkesin önünde aşağılayıcı bir şekilde kovması hiç de hoş olmadı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Hoşçakalın.